Doğum günün kutlu olsun hasta bey.
Yeni yaşında hep olduğun gibi sevgi dolu, mutlu ve neşeli kal. Her şey gönlünce olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Abilerin bir tanesi, iyi ki doğdun, iyi ki yanımızdasın. Seni seviyorum, kendine iyi bak.
Öncelikle merhaba, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, aramızdasın, iyi ki doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın abi. Kafa Dengi olarak doğum günün tekrar kutlu olsun.
Göktuğ'cum, doğum günün kutlu olsun. Senin için hani nice seneleri diyorum. Yani diyecek bir şey de bulamıyorum aslında da. İnşallah Allah senin kalbin istediğin bir şeyi sana hediye eder. Ve bu hayat inşallah sana onu vesile eder. Ve bunu bil ki sana en büyük hediyeyi Allahu Teala verecektir. Ben buradan sana sevgilerimi, saygılarımı ve selamımı yolluyorum. Allah'a emanet.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın Göktuğ abi. İyi ki aramızdasın.
Göktuğ öncelikle merhabalar. Doğum günün bugünmüş. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki ailemizdesin. İyi ki yanımızdasın. Doğum günün kutlu olsun tekrardan. Ailenle, sevdiklerinle hep mutlu yaşa.
İyi ki doğdun mükemmel Göktuğ abim. Daha yaşlandığın günleri göreceğiz. Kendine iyi bak.
Göktuğ abim, öncelikle yeni yaşın sana sağlık ve mutluluk getirsin. Ee, sevdiklerinle, ailenle ve tabii ki Kafa Dengi sunucusuyla bir ömür geçirmen dileğiyle iyi ki doğdun.
Öncelikle kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Bunu söylemek isterim. Doğum günü için çok şey yaptık. Umarım beğenirsin. Seni çok seviyoruz. Kafa Dengi ailesi olarak ve ayrıca ben de seni çok seviyorum. Yiğidim. Doğum günün kutlu olsun. Bitti.
Yıllardır tanıdığım dostum Hakan her insana değer vermez. Ancak size verdiği değeri, sevgiyi ve saygıyı gördükçe şaşırıyorum. Her ne kadar sizi tanımasam da Hakan sayesinde iyi bir insan olduğunuzu biliyorum. Sevgi ve saygılarımla doğum gününüz kutlu olsun.
Abilerin bir tanesi. Doğum günün kutlu olsun. Biliyor musun? Ee, kalp ameliyatına girdiğin ilk gün endişelenmiştik sana bir şey olacak diye. Ama sen oradan var ya sapasağlam çıktın. Canımın içisin. Ee, tanıştığımız ilk günden beri bu yana kadar senden çok şeyler öğrendim. Hem motosiklet konusunda olsun, bana yardımın olsun. Her şey için cidden sana çok teşekkür ederim. Benim hayatıma bir yön verdin. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Cidden kendine iyi bak. Ee, çok teşekkür ederiz bu videoyu dinlediğin için.